Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mimi Fast Cloud Games'e indirdik, yükledik. Şimdi de sizlere dediğim gibi sürem e, don, sürem dolmuştu. Şimdi de sürem G yeniden açıldı. Bugün sizlerle birlikte World War Z oynayacağız. Evet. Bakın şurada yeşil buton var. Yeşil butona tıklayın. Oynayın. Evet. Evet, uygulamamıza girdik. Şu anda internetim güvenli mi değil mi onu kontrol edecek hemen. Tamam, internetim şu anda güvenli. Ya, güvenli dediğim yani hızlı internet. İnternetimi test etti. Sizde öyle uyarı işareti gelecek. Çıkın bir daha deneyin. Çünkü sürenizi bu e, harcamayın. Evet. Oyuna giriş yaptık. Oynanması arkadaşlar biraz zor. O yüzden ona alışmak. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, siz biz birazcık oynadığınız zaman e, sonra biz sonra şöyle bir şey çıkacak. Sağ, sağ tarafta e, time diye bir şey çıkacak. O işte size süre verecek orada. Biterse e, çık çıkacağınız oyuna girmiş giriş yapmayın sakın. Süreniz doldu. Bir daha denemeye çalışmayın. Evet, bakın gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şimdi evet hemen oynanma arkadaşlar, ben birazcık alıştım oynamaya. İlk başlarda çok zorlanıyordum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet hemen girelim. Kop. Tamam. Altay'ın. Tamam.
Tamam, evet, buna da girdik. Yok lan, burası değil. Geri gel. Geri gel. Hayır ya. Yanlış yere tıkladık. Evet, New York'a devam edelim. Ülkeler de var, böyle değişik ülkeler de var. Biz şimdi New York'a gir geçiş yapalım da. Heh, tamam. Burası değil, şu. Şu taraf. Ah. Hayır. Şu ikinci ülkesi ne ya? Heh, tamam. Tamam. Evet, hemen başlayalım buna da. Arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, bakalım. Arkadaşlar, dediğim gibi PlayStation dört, PlayStation üç, PlayStation iki bilgisayar oyunları hepsi bu uygulamanın içinde arkadaşlar. Ama süreli tabii ki de. Bunu da söylemek istiyorum. Bilmeyenleriniz için. Zaten ilk videomda attığım gibi birazcık e, zor, orada zor oynuyordum. İlk alışmıştım oradan. En sonlarda alışmıştım. Görmüşsünüzdür. İlk başlarda e, böyle birazcık konsantre olamadık orada. Hemen girelim. Tamam, buraya geçelim hemen. Evet, bakın gördüğünüz gibi ben hareket ettiriyorum arkadaşlar. Yani inanmayanlar olursa onları kafaya takmayın. Evet, hemen çıkalım buradan.
Aha, merhaba kardeş.
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Merhaba. Ben de iyiyim. Tamam, buradan gideceğiz.
We'll check it out. Stay on the radio.
Kardeş. Kardeş. Evet, hemen gidelim buradan. Şu susturucu almak istiyorum. İlk başta e, fazla silah fazla ses yaparsak. Aha. Aha, anam anam anam. Gelsin. Bekle, bana salın, bana salın. Hoppa, aldım onu. Çok dikkatli olmalıyız. Ah, tam şey bizden yandı. Biraz alışmışım sanki. Eyvah, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunlar da creeper yani hani her, her yerden çıkıyor. Aa, bir tane daha çıkmıştı. Şuradakini öldürelim. Tam hiza alabilirsem. Nereye geldik? Ya. Ya dur ya. Yok yok abi. Bu silah ayarlama şeyi biraz. Ona da alışmam lazım. Ben gidelim. Neyse oraya boş ver ya. Üf, kafalarına göre takılsınlar.
Ah, <laughs> yeah.
Onlar orada.
Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in.
La oğlum ne oluyor?
There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun. Damn. Look for the switch.
Aa, şuradaki düğmeyi çalıştır.
Hurry, hit the next switch.
Şurada da bir tane daha var. Ama ilk önce bunları şey mi yapsak ya da neyse boşver. Şuradakini biz çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar PlayStation'da tıpatıp aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Aynı tıpatıp aynısı. Selamünaleyküm. Şuradan gidelim. Oh, buralar zombiyle dolu. Aman aman aman, sakin, fazla fazla. Eyvah uyan. Evet. Tam şuradalar, şuradakiler Allah'tan duymadı. Abi creeper ya.
Aha, biri birisini tuttu. Tamam, biz şimdi yukarı çıkalım. Şuradaki kapıyı mı açacağız?
We got the gate in here. Keep your eyes open for a switch.
Dediğim gibi arkadaşlar alışmanız lazım. Ben alıştım dedim, hala alışamadım ya.
Creeper's gone.
Abi kafamı karıştırma. Hangi neresi, orası mı burası mı?
Check around for the switch.
Gel. Bir kere de bana sıktın ya. Ya abi gire geri gitme işte ya. Allah Allah.
Close by.
Bakın arkadaşlar sol alt çaprazda e, internetinizin hızını gösteriyor. Benim bir kötü geliyor bir iyi geliyor. O yüzden bir aksilik yaşıyoruz elbet. Bir de internetin yanında değilim. Başka yerde oynuyorum. Yani internetin dibine gittiğim zaman oyun, e, o internetin dibinde oynadığım zamanları hiç böyle aksilik yaşamıyorum ama e, bugünlük burada oynamak istedim. Aa, creeper, creeper, creeper. Bakın arkadaşlar solaklar e, solaklar için söylüyorum. Bakın sağ alt çaprazda R S diye bir şey var. Ona bas, basılı tutun. Bak böyle e, şey olabiliyor. Bakın böyle olabiliyor. Böyle olabiliyor. Ben sağlak olduğum için böyle oynayacağım.
Bastards got us on a timer.
Şuradaki düğmenin bir şeyi de çalıştıralım diyeceğim. Şurada zombiler var. Bunun filmi de var arkadaşlar. Brad Pitt diye adlı bir e, oyuncu. Ben o karakteri çok seviyorum. Keşke bu World War Z'yi de şey yapsalar. Ekleseler müthiş olurdu. Tamam, şimdi nereden gideceğiz? Tamam. Yukarı çıkalım. Evet.
Follow me.
Niye öyle bir şey dedik kardeş şimdi?
Hurry, hit the next switch.
Evet. Gidelim hemen şuradan. Evet. Nereden gideceğiz abi? Şimdi hep bir şey çalıştırıp şöyle biraz zombiler üzerimize yığılsın yani, onu istiyorum.
We gotta move fast.
Birinci bölümün sonunda gördünüz zaten. Tırmanıyorlardı bilgi. Buradan mı gideceğiz kardeşim? Nereden gideceğiz ya? Bak benimle dalga geçiyor galiba. Bir yukarı gösteriyor, bir aşağı gösteriyor. Anlamadım ya. Evet, tamam, burada bir tane daha var.
Hurry, hit the next switch.
Evet, hemen çıkalım şuradan. Çık abi, hızlı abi. Hızlı abi. Bekleme abi. Yazık abi. Ya çık. Ha. Sür. Bak, sol altta bir internetim kötü oluyor, bir internetim iyi oluyor. Bu ne ya? Ya kaç tane şey çalıştıracağız? Bak deli etme beni. Kaç tane şey çalıştırdık ya. Git şuraya doğru.
Hurry, hit the next switch.
Ya hala çalıştırıyoruz.
Come on, we gotta hurry here.
Nereye gideceğiz daha? Aşağı mı ineceğiz acaba? Aşağı atlayamıyor musun? Neyle atlıyoruz aşağı? Aşağı bir yeri gösteriyor ama. Bak baştan başlatıyor. Ee, arkadaşlar çıkalım, başka bir bölüm oynayalım ya. Yok abi. Bir de mobil üzerinden oynuyoruz. Baştan da başlatıyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir bölümde oynayacağız. Ee, önceki bölümde e, şey oldu. Bazı şey şeyler yani ne bileyim, hep onu çek bunu çek, bir de başta sıfırlıyordu oraya. Süre veriyordu çünkü. Hemen yapmamız gerekiyordu. Ama sıfırladığı için bir de mobil üzerinden oynuyoruz ya. O yüzden ee, başka bir bölüm değiştirdim. Evet, hem başladık. Geçelim buraya da. Bizi helikopterden diyordu. Gene dediğim gibi şu susturucuyu alalım biz. Tamam. Aha, ilk zombimiz göründü.
We gotta get out of the open. Keep him off Gringo. Okay.
Araba nereye bir arabası?
Şurada zoom.
Öyle. Siz, siz.
Ah. Tamam neyse, bunları bıçak arka. Susturucuya gerek yok. Bunları arka bıçakla öldürebiliriz. Lan oğlum öldürsene. Tamam. Selamun aleyküm. Kafadan. Hadi ya. Vur kafadan. Yok, mobil üzerinden çok zor oynanıyor. Alışmak lazım buna. Hala alışamadım. Bir dahakine internetin yanında oynayacağım. Bir de internet. Yine hala yavaş. Uzaktan oynuyorum çünkü.
Lot of action out here.
Gel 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 gel. Çünkü bir tane zombi öldürebilirim. Şuradan çıkalım hemen. Aa, burada bomba var. Bomba bomba bomba. Bomba. Evet. Buradan gidelim. Let's go, let's go, let's go. İyi. Çelleden aldık.
Konuşuyorum. Kitap bilgisi.
Move your ass in here. I'm not dying for you.
Kitap bilgisi nerede?
I swear I smell a lurker.
Şu silah değiştirebilsem. Hı, tamam. Değiştirdik. Aç hemen şurayı. Aç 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 aç. Tamam, burada da zombiler dolu.
Watch your backs. Seeks are inside.
Şimdi ne olacak? Ee,
They're on to you. Multiple swarms inbound.
video de Prepare Defense. Ne olacak ki?
Get out of the open. We need you alive.
Hop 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 hop, çıkıyorlar çıkıyorlar çıkıyorlar. Çıkıyorlar. Battle ne ya? Abi tuttu beni tuttu beni tuttu beni tuttu beni. Oğlum kim açtı o sireni? Kim açtı o sireni? Ne olacak şimdi?
Hala bir şey yok. Bu kadar mıydı şimdi? Yani siren çaldığınız bu kadar mıydı? Ya, o zaman bir sıkıntı yok. <laughs> Bu ne ya?
Burada
Ee, tamam biz bunları rahat bir şekilde temizleriz. Siz hiç sıkıntı yapmayın. Ne olacak? Ona! Wow! Wow! Gel gel gel, bomba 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 at. Hemen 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 hemen. Bomba. Lan ne oldu? Bomba. Bomba da boşa boş yere gitti. Tamam abi, bizim işimiz bitti. Bizim işimiz bitti. Şuraya bir yere at, şuraya bir yere at. Of, şu bomba işini atmakta da sıkıntı ya. Al işte. Gebereceğim. Ah geberdim. Ya kurtarsanız abi, kurtarın, gelin kurtarın, kurtarın. Gel gelsenize. Kurtarmıyorlar da ben sizi kurtarırsam var ya. Ana bunlar da savaşıyor yalnız. Kurtarmıyorlar, öleceğim öleceğim. Ha adamsın lan. Tek sen kurtardın beni. Beni tek sen kurtardın. Öldür. Ya oğlum bak, burada kaç kişi var, beni bulmayın. Can basacağım kendime. Çıkın. Çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas. Can bas, can bas. Çabuk canı bas. Bas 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 bas. Gebereceğiz yoksa. Hala tırmanıyorlar. Bu ne lan? Ya. Bakın cezaları. Gidin abi, gidin, bir gidin, bir gidin. Yok ben gene öldüm ya. Ya yok yok.
Ya ben bir şey yapıyorum.
Çok zor. Mobil üzerinden de oynuyoruz.
Ben ben de bana bakın. Ağzını okuyor bak şunu diyor sana.
Tabi. Aa şişko geldi, tut bizim reisi.
O kitabı sen
Hadi beyler.
Onun bana arkadaşı vardı.
Bunlar da çıkamadı bir türlü ha.
Kuzenim vardı. Kuzenim.
Bunlar da çıkamadı. Aa.
Bu benim kitabım.
Dina mısın nesin? Dina. Sağ ol Dina.
Ver şunu.
Şunları bir öldürelim. Bak!
Ver
Nereden geliyorsunuz ya?
Hayır bu kitap değildi. Sen onu Musun? Nerede o kitap? E tamam tamam.
Öldür şunları, öldür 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 öldür.
Bilmiyorsun.
Öldür şunları.
Yok katamazsın.
Aa düş. Oo çok güzel düştüler.
Ver bakayım şunları. Ver. Ver dedim. Ver hadi.
Alışacaksın abi buna, alışacaksın.
Ver.
Alışmadan oynama abi bunu.
Ver. Hadi.
Honestly, I did not expect that to work.
Ne? Niye kitaplarını kırılmıyor?
Bunlar hala geliyor.
Yok.
Gene gittim ben. Ya bunlar nereden geliyor? Arkaya bak bakayım. Ana bu bunlar arkadan da geliyor. O zaman abi yani ne diyeyim yani, bizim işimiz zor.
Oğlum kitap nerede? Dur dur. Dur ben yapayım. Ver, ben sana almaya dedim.
Eyvah şarjör bitti, şarjör bitti, şarjör bitti.
Hayır burada.
Aa! Aa! Eyvah. Gittim gene, gittim gene.
Yetim adam. Tamam mı?
Abi gene gittim. Gene gittim.
Yetim adam. Amca.
Yardıma gelin, yardıma, yardıma.
Someone please! Fucking dying!
Yok abi yok.
Al al al.
Kimse dayanamaz ki böyle. Şuna bak. Ah Dina düşmüş. Daniel düşmüş. Eden.
Somebody help!
Bir tek sen kaldın kardeşim. Helal, ilk beni kaldırdı.
Bay bay.
<laughs> Şunlar kimizi bir kapın ya.
Ama bilmediği zaman gelir.
Şuradan bir şarjör alacağım, bir bomba alacağım, bir can alacağım, bir gidin ya. Yok illa ısıracaklar. Gene düştük. Aha zombiye dönüşüyoruz. İyi mi? Aha. Zombiye dönüştük. Hayır ya.
Bak şu kitaba.
Evet de zombiye dönüştük.
Şu kitaba bak.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne işe yarar?
Görüşmek üzere.